Tabii Gaziantep'te özellikle çok çocuklu ailelerimiz olması münasebetiyle 1+1'e rağbet yoktur. 2+1'i bile insanlarımız 3+1 olsun ama küçük odası olsun, hiç mesele değil. Ama en aşağı 3+1 olsun şeklinde yaklaşımı oldu. Biz bu konuda özellikle kentsel dönüşüm alanları içerisinde yıkım yaptığımız yerlerin haricinde yıkıma hazır olan yerlerimiz de mevcut. Biz burada vatandaşlarımızı rahatsız etmek için bu binaları yıkmıyoruz. Etrafındaki yıkmış olduğumuz yerlerde mecburen eğer ödemesi yapılmış, tapusu alınmışsa buraya kötü niyetli insanların girmesini engellemek adına o yıkımları gerçekleştiriyoruz. Bölge olarak daha önce de söylediğimiz gibi bizim öncelikli olan yerlerimiz var. Bunlar imkanlarla doğru orantılı. Biz şu anda bu yıkımların bedellerini İller Bankası'ndan kullandığımız krediyle yapıyoruz. Daha önce vatandaşlarımıza daha seri para ödüyorduk. Yine bizi izleyen vatandaşlarımız varsa ya bunun süreci nasıl, niye uzadı? Biz tapumuzu verdik, paramızın gelmesi gecikti şeklinde yaklaşımları olabilir. Bunların 50 tanesi 60 tanesi bir araya getirilip bir dosya yapılıp İller Bankası'na gönderiliyor. Direkt olarak İller Bankası'ndan vatandaşımızın hesabına aktarılıyor. Burada ağırlıklı olarak anlaşma yoluyla çözmeye gayret gösteriyoruz ve şu ana kadar da Allah'a şükür herhangi bir mahkemelik meselemiz olmadan vatandaşlarımızla uzlaşarak belirli bir noktaya geldik. Burada özellikle Onat Kutlar bölgesinde hemen bu dönemin içerisinde projesini başlatacağımız, inşaatını başlatacağımız bölge Onat Kutlar Mahallesi.
Eski Körler Okulu'nun.
Eski Körler Okulu'nun olduğu bölgede bir yol çalışmamız var. Bu benim söylemiş olduğum adliyeden Beylerbeyi'ne giderken ki hat üzerinde. Diğer taraftan şu anda Yeşilova Kavşağı'nın olduğu nokta ve Mezarlık Kavşağı'nın olduğu noktadaki kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Fakat buraya bina yapmayacağız şu anda. Yapmamamızın sebebi de oranın bir bütün halinde çözülmesini sağlamak.
Ada olarak komple.
Çünkü o bölgede biliyorsunuz demiryolları arazisinin geniş bir alanı var. Biz sırf iş olsun diye göstermelik bir bina kalkarsak yarın o plan bütünlüğünün bozulması söz konusu olacak. Plan bütünlüğünün ortadan kalkmasını engellemek adına biz o bölgedeki kamulaştırmayı yapıp yıktıktan sonra o şekilde bırakacağız. Diğer taraftan yapmış olduğumuz Katip Hoca Caddesi'ndeki çalışmamız, yol genişletme çalışmamız ve orada kentsel dönüşüm değil yol dönüşümünü sağlayacak şekilde bir uygulama yaptık. O bölgede yolu gerçek aksına, plandaki aksına uygun olarak yapıp aynı zamanda bina cephelerine de tek tip sıvayıp boyayarak nitelikli bir alan haline getiriyoruz.
Daha önceden altında dükkan olup trafiği sıkıntıya sokan bölgenin şu anda hakikaten yük alabilen, trafiğin rahat hareket ettiği, dükkan olmayınca araç parkının olmayacağı nitelikli bir alan haline getiriyoruz. Burada dönüşümün aslında zihinlerde olması gerekiyor. Hala bizim apartman hayatına girmek gibi bir düşüncemiz yok diyen vatandaşımız da var. Bu konuyla ilgili olarak maalesef biz artık bitişik nizam 2 katlı ve 3 katlı bina yapılmasına müsaade etmiyoruz. Nedenine gelince bunlar artık deprem yönetmeliği çerçevesinde vatandaşımıza da idare olarak bizlere de sıkıntı yaşatıyor. Son çıkan yasayla birlikte afet yasası çerçevesinde artık bunların zaten biz kamulaştırmasak bile vatandaşın raporu eğer negatif çıkarsa binasını kendi eliyle yıkması söz konusu olacak. Biz burada vatandaşlarımızın daha sağlıklı yaşam alanlarında yaşayabilmesini sağlamak adına bu projeye ağırlık vermeye gayret gösteriyoruz. Tabii burada özellikle para devletten çıkıyor mantığıyla bakıp çok fazla para istemeden dolayı sıkıntı yaşamıyoruz desek yalan olur. Ha, Allah razı olsun. Şu ana kadar mümkün olduğu kadar vatandaşlarımızla anlaşarak bu işi çözmeye gayret gösterdik. Fakat hakkına razı olmayan vatandaşlarımız diğer vatandaşlarımızı da sıkıntıya sokuyor. Örnek, kentsel dönüşümün yanı sıra diğer taraftan İbrahimli'deki yüksek binanın karşısında. Sizin malınızı almışım, diğer arkadaşın malını almışım, diğerini almışım, fiyat belli. Bir başkasına geldiğinde onunkini onu aldın ama benimkini şu fiyata al.
Meydan çalışması olan yerler.
Aynen. Şimdi bunlar yanlış şeyler. Demin söylediniz, yıkımların gece yapılması. Trafiği engelleyen yerlerde trafiği rahatsız etmemek adına gece yıkım gerekiyorsa gece yapıyoruz. Etrafa dediğiniz gibi zarar vermemek adına sulamasıyla tozu minimuma indirmek adına elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ancak yine Katip Hoca Caddesi'ndeki yapılan çalışmayla ilgili olarak ben oradaki vatandaşlarımızdan bir özür dilemek istiyorum. O bölgenin tamamını bitiremediğimiz için toz talaş çok fazla. Yıkılan o bölge inşallah kendileri daha sonra çok rahat ettirecek. Ama işte bu etraftaki sıkıntılardan dolayı bir arkadaşım vermiş 10 liraya, aynı niteliktekine 20 lira isteyince o 10 liraya veren arkadaşımıza biz kötülük etmiş oluruz. Ve bu emanet parayı da bu kadar hoyrat kullanma hakkımız yoktur. Gerçekten hakkı neyse vatandaşımızın onu vermeye gayret gösteriyoruz. Çünkü bizim harcadığımız para emanet para, vatandaşımızın parası. Tanıdığımız olsa da olmasa da hakkaniyet çerçevesinde elimizden gelen hassasiyeti gösteriyoruz. Bu konuda vatandaşlarımız hakikaten duyarlı olup da bize yardımcı olurlarsa Katip Hoca Caddesi'nin de bir an önce açılmasını, Onat Kutlar'daki konutların da bir an önce yapılmasını sağlamış olacağız. Bu konuda Her şey bizde düğümlenmiyor. Biz bir bütünüz. Vatandaşımızla beraber bunu çözeceğiz. Vatandaşımız da hakikaten daha iyi şartlarda yaşamayı istiyor. Buna da layık. O zaman gerekli fedakarlıkları biz de yapacağız. Vatandaşımız da yapacak. Bu şehirde daha yaşanır mekanları hep birlikte elde edeceğiz.
Evet. Başkanım.